Hala takamadı.
Gel.
Hala çıkartamadı. Belki de çıkmayacak. Bakalım. Bak arkadaşım.
Oğlum nasıl yapıyorsun? Gel buraya gel. Kaçma, niye kaçıyorsun gel.
Maske burada abi.
Gel gel gel, bir şey yapmayacağız oğlum, gelsene.
Tamam gel. Ceza yazmayacağım gel. Gel.
Gel. Niye korkuyorsun oğlum?
Niye kaçıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Abi maske burada.
Tamam mı? Niye kaçıyorsun?
Tamam, niye korkuyorsun?
Niye korkuyorsun?
Abi fotoğraf çekeyim. Valla şimdi maskemi çıkartıyorum. Spordan çıktım.
Kimin ne bu?
Şimdi yok abi.
Niye?
Niye korkuyorsun?
Ha? Evde.
Ya sal ya. Onu al oradan. Onu al oradan sen.
Abi ceza yazacaksınız diye. Aç önü. Önü aç. Aç aç aç. Bir şey yok abi. Boş.
Arkadaşlar sosyal mesafeyi koruyalım. Açalım orayı, tamam. Bir şey yok.
Abi ne olur. Tamam. Tamam ben gidelim.
Tamam açalım.
Tamam abi ben sana ceza yazmayacağım diyorum. Sen niye yazıyorsun? Abi vallahi dövmedim seni.
Tamam bırak.
Abi ne olur.
Bak kardeşim.
Tamam.
Hem kaçıyorsun, hem suçlusun hem güçsüzsün.
Bekçi nerede?
Tut bak, yeri ayrılmış, tut şunu. Ne oldu şimdi?
Abi ne olur. Kimliği yok yanında.
Oğlum tamam, bir şey olmayacak. Tamam oradan sus.
T C biliyor musun? Yok bilmiyorum abi, ben yabancıyım. Abi ne olur ceza yazma. Vallahi.
Ya tamam oğlum.
Tamam abi.